Cumhurbaşkanlığı seçimi için ikinci tur oy kullanma işlemi bugün resmen başladı. Yurt dışında yaşayan seçmenler sandıkların kurulduğu noktalarda yine uzun kuyruklar oluşturdu.
İlk defa e, Almanya'da kullandık. Tatile geldim. İkinci seçim olunca bunu tamamlayacağız nasip olursa.
Türkiye'mize hayırlı ve uğurlu olsun.
Hayırlı olsun diyelim.
İlk e, oyumuzu Paris Başkonsolosluğu'nda kullandık. Şu an nasip oldu. İşte Türkiye'de kullanmaya vesile oldu.
Gurbetçiler bir kez daha sandıklara koştu, uzun kuyruk oluştu. Havalimanları ve gümrük kapılarıyla birlikte yurt dışı temsilciliklerinde ikinci tur için oy kullanma işlemi başladı. on üçüncü Cumhurbaşkanı seçmeye artık sadece günler kaldı ve yurt dışına gelenler ya da gidenler için de oy kullanma işlemi havalimanında başladı. Havalimanına kurulan sandıklara pek çok gurbetçi daha ilk günden rağbet göstermeye başladı. İlk oyu nerede kullanmıştınız?
Almanya'da, yurt dışında.
İlk oyu Türk orada Amerika'da kullandım. İkinci oyun buraya kısmet oldu.
İlk oy kullanma işleminde Müslüm amcayla Zeynep teyze de sınır tanımadı ve havalimanına gelerek ilk oyu kullananlardan oldu. Kaç yaşındasınız?
seksen üç yaşındayım.
Maşallahınız var. Eşinizle mi geldiniz?
Eşimle gittik, götürüyorlar çocuklar.
Yaşınız kaç?
Yaşım seksen dört. Hayırlı olsun diyeceğim.
Yurdun dört bir yanındaki gümrük kapılarında da yoğunluk vardı. Hakkari'deki Üzümlü Gümrük Kapısı da o noktalardan biriydi. Burası ise Edirne. Oy kullanmak için gelenler uzun kuyruk oluşturdu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları sandık başına gelmeye başladı. yüz kırk bin yüz on bir kayıtlı seçmen bulunuyor Lefkoşa ve ada genelinde.
Ben hastaneden çıkıp geldim, izinli geldim. Yeter ki oyumu kullanayım diye.
Avustralya Melbourne'de yaşayan bir gurbetçi de oy kullanmaya gidemeyen yaşlı, engelli ya da imkanı olmayan gurbetçilerin ulaşımı için gönüllü oldu.
Yaşlı ihtiyarlarımızı buralara gelebilme imkanı olmayan, bizim de bu seçimlerde bir nebze katkımız olsun diye mücadele ediyoruz.
Yine gurbetçilerin yoğun olduğu İran'da da sandık başları seçmenle doldu.
İran'da ikamet eden Türk vatandaşları başkent Tahran'daki elçilik binasında ve buna ek olarak Tebriz ve Meşhed'deki konsolosluklarda oylarını kullanabilecek.
İnşallah ülkemiz için en iyi şekilde sonuç ortaya çıkar.
Seçim sürecinin başlamasıyla beraber de Büyükelçimize sandığın açıldığı ilk günde gelip e, oyumuzu kullandık.
Avrupa'daki gurbetçiler için de on dört Mayıs'tan sonra yoğunluğun olduğu şehirlerde sandık sayıları artırıldı.
Almanya'da vatandaşlar akın akın sandığa koşuyor. Ee, yoğun katılım dolayısıyla hem sandık sayıları arttırıldı hem de oy verme işleminin süresi uzatıldı.
Yarım saat, bir saat içinde herkes oyunu atabiliyor.
Vatana millet hayırlı olsun. Bayağı bir sıra var. Oyumuzu verdik, hayırlısıyla inşallah.
Vatan için geldik erkenden, Oyumuzu verdik.
Sonuçları bekliyoruz. Aynen.
İnşallah vatanımız için hayırlısı nasip olsun.
İnşallah kutlamaya da e, Cuma günü nasipse Türkiye'ye gidiyoruz.
Yani benim için önem, önemli olan hani e, şimdi gelecek nesillerin de vatanımızda, milletimizde hayırlı bir geleceklerin olması. Yani en büyük motivasyonum bu benim şu an.
Burası Strasbourg Başkonsolosluğu ve burada ilk turda beş olan sandık sayısı yirmiye çıkarıldı.
Şimdi mobilyadan geliyorum. Buraya yüz seksen kilometre. Sıra beklemeden hemen kullandık.
Vatandaşlık görevimizi yerine getirdik. Mutluyuz.
Bugün İngiltere'de dört farklı noktada oy verme işlemleri başladı. E, cumartesi olması nedeniyle de e, vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturmuş durumda ve akın akın gelmeye de devam ediyorlar.
Yurt dışı temsilciliklerinde oy kullanma işlemi yirmi dört Mayıs'a kadar devam edecek.